Allah! Allah ne oldu? Nerede kızım? Nasıl aldılar? Rüşen Hanım evine mi götürdü? Nerede kızım? Kızım nerede?
Tamam Türkan, tamam. Gel hadi içeri gir, bahçeye geçelim. Baban da orada, orada konuşuruz canım. Gel, geç, geç. Kartal Bey, buyurun siz de.
Yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim.
Lütfen rica ederim. Belki bir yardımınız olur.
Baba! Ya nasıl müsaade edersin? Nasıl engel olmazsın?
Kızım, elinde karar kağıdı yanında polisler vardı. Ne dediysem ikna edemedim ki.
Türkan ne yapsın adamcağız? Polise karşı mı gelecek? Hem mahkemeyle vermişsin işte.
Ya mahkeme falan yok işte.
Nasıl yok Türkan? Ellerinde mahkeme kararı vardı. Hatta anne çocuğu vermek istemezse kolluk kuvvetleriyle alın yazıyor.
Ya neden anlamak istemiyorsunuz? Dava falan olmadı diyorum size. Evrak sahte. Ya Rüşen Hanım'ın oyunlarından biri işte. Ya böyle bir tuzağa nasıl düşebilirsiniz? Ben kızımı almaya gidiyorum.
Nerede bu yazı peki? Aldınız mı siz ellerinden?
Evet, burada.
Ben bir soruşturacağım bunu.
Nasıl olacak anne? Çocuk benden nefret ediyor.
Alışacak oğlum, alışacak. Daha çok yeni. Sana da çok iş düşüyor tabii. Bir çocuğun kalbini kazanmak, sevgisini kazanmak çok zordur. Ama pes etme sakın. Sabredersen kazanırsın.
Türkan öğrenince ortalığı yıkacak ama...
Her şey yasal. Mahkeme salonundaki onun avukatıydı. Hiçbir şey yapamaz.
Haksızlık mı ettik?
Kime?
Türkan'a.
Sakın. Somer sakın Türkan'a karşı yumuşamaya kalkma. O bunları çoktan hak etti.
Anne bilmediğin şeyler var.
Hay bildiklerim bana yeter.
Alo Tuna merhaba. Evet almışız velayeti. Tebrikler, teşekkür ederim. Türkan ne yaptı? Boşandı mı kocasından? Öyle mi? Anladım tamam. Teşekkürler, iyi günler.
Ne olmuş?
Türkan ben hapishanedeyken ziyaretime gelmişti.
Yüzsüz.
Kocasından boşandıktan sonra şikayetini geri çekecekti.
Ne? Boşanmış mı kocasından?
Boşanmamış. Mahkemeye bile gitmemişler.
Al işte. Buyur. Hep bir yalan, hep. Ha, bizim korkumuzdan o dilekçesini geri çekti. Yoksa kocasından boşanmayı aklın ucundan bile geçirmedi. Her şeyi yalan üzerine, her şeyi göstermelik.
Nerede o? Türkan Hanım. Nerede o dedim sana? Defne!
Kızı görmemeli.
Defne! Somer! Çıkmışsın. Avukatın hızlı çalışmış.
Evet. Sen de geçmiş olsuna geldin herhalde.
Bir de dalga mı geçiyorsun benimle? Kızımı almaya geldim.
Sadece hafta sonları görebilirsin.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Kim koydu bu kuralı?
Mahkeme. Mahkemenin kararı böyle.
Sahte evraklarla babamı kandırmış olabilirsiniz ama beni asla. Bu yaptığına pişman olacaksın Somer. Nerede Defne? Getir çabuk, onu götüreceğim. Nereye sakladın? Nereye sakladın Defne? Defne! Defne!
Türkan artık gitsen iyi olur.
Defne'yi almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Defne!
Bağırmayı kes. Defne burada babasının yanında benimle kalacak. Şimdi lütfen çık git. Beni bir şeylere zorlama Türkan.
Bırak kolumu. Yazıklar olsun sana. Sahtekarlıklarla kızımı benden çalmayı mı planlıyordun? Bu mu mükafatın ya? Ben seni hapishaneden kurtardım.
Evet, bir yalanla tıktırdığın hapishaneden bir yalanla da çıkardın değil mi?
Ne yalanından bahsediyorsun ya? Siz ailece kafayı yemişsiniz. Asıl yalanlarla, sahtekarlıklarla kızımı benden çalan sizsiniz. Defne'yi vereceksin bana. Bu yaptığınız sahtekarlığı yanınıza bırakmayacağım.
Hiçbir şey yapamazsın. Defne burada benimle kalacak ve sen de yaptıklarının cezasını ödeyeceksin.
Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana Allah'ın cezası? Ya şu anda özgürsen, evindeysen?
Ya sen utanmadan o adamı benim kızıma baba diye getirdin. Soyadını verdin. Ne hakla ya? Hangi hakla Türkan?
Bak ben daha ölmedim. Kızım benden korksa da, kaçsa da ben hala onun babasıyım. Sonuna kadar savaştım ve şu anda kızım olması gerektiği yerde. O yüzden şimdi çık git lütfen Türkan.
Defne'yi almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Gitmem! Defne!
Sana çık git dedim. Bir daha da sakın buraya gelme.
Defne! Defne buradayım anneciğim. Yanındayım. Seni almadan bir yere gitmeyeceğim.
Bağırma, yürü.
Defne nerede kızım, nerede? Defne!
Otur bakayım şuraya. Otur. Otur sen.
Anne! Anne!
Defne!
Anneciğim!
Defne!
Defne! Defne!
Anne! Anne!
Defne!
Anne!
Defne!
Anne! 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 Babaanne ne olur! Babaanne ne olur!
Defne!
Türkan yeter yeter, bağırma. Bağırma. Sakinleş. Eğer çok istiyorsan hafta sonu gelir görürsün kızını.
Hayır, kızımı almadan hiçbir yere gitmiyorum. Bırak! Defne!
Defne! Defne! Defne tamam. Hafta sonu göreceksin anneni. Uğraşma hadi. Hafta sonu.
Anne!
Defne!
Otur, otur şuraya. Otur tamam sus.
Anne!
Yavaş, yavaş.
Anne! Anne!
Defne lütfen susar mısın? Defne. Tamam kızım.
Böyle devam edersen o hakkını alacağım senin elinden.
Hayır, kızımı alacağım şimdi, alacağım.
Türkan, eğer kızını görmek istiyorsan mahkemeye git. Böyle bağırarak, kapı duvar gelerek olmaz.
Defne!
Yapma. Yapma. Giremezsin içeri. Yeter.
Somer! Dokunma kızıma!
Sadık baba.
Yazıklar olsun sana. Bir kere daha yaptın yapacağını. Hem kızıma hem de beni alaşağı ettin. Artık sana söyleyecek tek bir lafım yok. Hayır!
Baba! Baba kızım içeride, sesini duydum. Baba ne olur onu alalım, ne olur.
Türkan tamam.
Sesini duydum, ne olur alalım. Ne olur kızımı alalım.
Tamam Türkan.
Defne!
Tamam dur, dur böyle olmaz kızım.
Defne!
Madem bir oyun oynadılar, sahte kağıtla kızımızı bizden aldılar. Biz de karakola gideceğiz, şikayetçi olacağız. Diyeceğiz ki zorla, hileyle aldılar kızımızı. Hadi gidelim.
Hayır, hayır Defne ağlıyor. Defne ağlıyor, bırak onu.
Türkan, Türkan tamam, tamam bak. Sana söyledim, gereğini yapacağım. Burada ağlama tamam mı kızım? Hadi gidelim, hadi bin arabaya, hadi.
Defne! Defne alacağım Alacağım seni Defne.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.